Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere hassasiyet ve kontrol ayarlarımı göstereceğim. Daha önce kontrol ve hassasiyet videosu yapmıştım ama birkaç kişi e, D M'den, Instagram'dan yazmış, abi hassasiyet atar mısın? İşte videolarımı izleyip hassasiyet isteyenler oluyor. Şöyle önce sprey atarak başlayalım. Bu lazer. Şu üç x. Şöyle bir dört x atalım. Bir de altı atalım. altıyı üçe çekip atalım. Bu şekilde. Şimdi hassasiyetlere geçelim. Evet, hassasiyette, e, kamera hassasiyetim üçüncü şahıs dürbünsüz yüz altmış. birinci şahıs dürbünsüz yüz seksen. Lazer elli. iki x yirmi dokuzda kullanıyorum. üç x yirmi dört, dört x on sekiz, altı x on dört, sekiz x on iki. Ee, anim-, ateş etme animasyon hassasiyeti bu şekilde. Kamera hassasiyeti bu şekilde. Buradan S S alırsınız. Jiroskopu daima açıkta kullanıyorum. Yine hassasiyetler bu şekilde. Buradan S S alabilirsiniz video üzerinden. Kontrol ayarlarına gelirsek, Şuradan ilk baştakini kullanıyorum ben. Ee, karakterdeki birinciyi kullanıyorum. Beş parmak oynuyorum. Ee, bu ateş etme butonu burada. Ee, orta parmağımı kullanıyorum. İşaret parmağımla dikizleri kontrol ediyorum. Baş parmağımla da analog kontrol ediyorum. İptal tuşum burada. Araçtan çık tuşum burada. Çantaya buradan açıyorum. Yine çantayı buradan açıyorum. Kurtarma işaretim. Silahları değiştirmem burada. Buradan zıplıyorum. Ee, işaret parmağımı dürbün için kullanıyorum. Burada sağ, sağ taraftaki parmağımı, sol tarafta üç parmağımı kullanıyorum. İşaret parmağımı sağda e, dürbün için ve eğilme için kullanıyorum. E, eğimi aşağı çekmek için de baş parmağımı kullanıyorum sağ tarafta. Yine diğer e, şeylere dürbün olsun, yatma olsun, işte birinci şahsa geçiş olsun ya da konum atma olsun. Onları e, baş parmağım ya da işaret parmağımla erişebiliyorum zaten. Yani sol ve sağa dağılım yapılacak şekilde beş parmak ayarı var. Tabletim on nokta beş inç iPad Air üç. Eski bir tablet. Hani alınır mı diye soranlar oluyor. Bence almayın. Yani altmış F P S veriyor ama tam altmış vermiyor. Aslında çok kasıyor. Ee, toplu olan yerlerde mesela bir scrim falan girilse kasar yani bayağı. Bende de kasıyor son güncellemeden sonra. Şimdi tutamakların ne işe yaradığından bahsedelim. Ben normalde işte kompansatörü kullanıyorum, ee, olabildiğince. Çünkü sekmeyi vesaire azaltıyor. Alev gizleyen de e, zaten biliyorsunuz. Çoğu kişi biliyor bunu da. İşte ucunda alev, silahın alev çıkmamasını sağlıyor. Ee, eğer düşmana uzaktan ateş ediyorsanız alev gizleyen kullanabilirsiniz. Yerinizi tahmin etmekte zorlanır. Sese göre bakacak. Ee, tutamaklara bakarsak dikey ve açılı, yani tabletlerde genelde açılı tutamak kullanılıyor ama eskiden hep dikey tutamak kullanırdık. Dikey ve açılıyla çok iyi sprey atılıyor. Yarım tutamak e, dikiz atış yapıldığında, yani dikizle sprey atıldığında çok güzel gidiyor. Yarım dikizde çok iyi. Şöyle bak. Çok teptirtmiyor yani. Dikiz, dikiz her zaman daha iyi yarımla. Yarım tutamak kullanıyorsanız dikiz kullanın. Silah lazeri yakın fight'ta düşmanla karşı karşıya geldiğinizde üstüne olabildiğince merminin üstüne gitmesine yarıyor. Bunu genelde T D M'ciler kullanıyor zaten. Onun haricinde anlatacak bir şey yok. Genel anlamda kontrol ve hassasiyet videosu bu şekilde. Umarım video hoşunuza gider. Videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepiniz seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Bay bay.